Merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bu enstrümanı daha önce gördünüz mü? Tanıyor musunuz?
Evet, birkaç kez gördüm.
İsmini biliyor musunuz peki?
Yanılmıyorsam ney?
Tebrikler. Doğru cevap. Peki ilginiz var mı? Daha önce hiç denediniz mi? Ya da işte dinleyici olarak ney sesine aşinalığınız var mı?
Tabii ki ney sesine aşinalığım var ama çalmayla ilgili hiçbir yeteneğim olmadığı için teşebbüsüm bile olmadı.
Peki.
Ama sesi çok güzel ve rahatlatıcı, onu biliyorum.
Aa, ne güzel. Peki takip ettiğiniz, bildiğiniz herhangi bir neyzen var mı?
Yani öyle çok takip ettiğim yok ama bildiğim Neyzen Tevfik olabilir. Herhalde onun kayıtları yoktur muhtemelen ama Neyzen Tevfik'i adından biliyorum.
Neyzen Tevfik. Evet, Neyzen Tevfik bu konuda ünlü. Teşekkür ederiz sorularımızı cevapladığınız için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhaba.
Sizce bu kutunun içerisinde ne olabilir, bir fikriniz var mı?
Ney olabilir bence?
Klarnet olamaz çünkü onun daha fazla takmalı, eklemeli şey var. Ama ney olabilir belki.
Evet, doğru cevap. Tebrik ediyorum. Peki şöyle size versem mikrofonu. Peki daha önce hiç ney sesi duydunuz mu? Aşinalığınız var mı?
Duydum. Kurtlar Vadisi'de Ömer Baba çalıyordu.
Aa, süper. Evet, Kurtlar Vadisi bu konuda çok <laughs> neyi sanırım bir nesile tanıtan bir dizi oldu. Peki aktif olarak takip ettiğiniz, dinlediğiniz bir neyzen var mı?
Yok, hayır.
Yok, hayır maalesef. Yani o kadar hani içli dışlı değiliz.
Pek bir bilgimiz yok açıkçası.
Tamam. Teşekkür ederim soruları cevapladığınız için.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Sağ olun.